Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün evlerimize, çocuklarımıza rahatlıkla yapabileceğimiz patates oturtması yapacağız. Patates oturtması biliyorsunuz sebzelerden ve kıymadan oluşan bir yemek, fırın yemeği. Şimdi domateslerimizi soyduk. Taban için, çünkü fırına süreceğimiz için tabanının yanmaması için. Önceden soyduğumuz patateslerimiz hazır. Burada ben daha önceden hazırladığım bir iç kıymam var. Şimdi direkt, evet, domateslerimizi dibe atıyoruz bir dip için. Şimdi sıra geldi patateslerimize. Patateslerimizi gelişi güzel olmayacak şekilde, daha böyle dizaynlı bir şekilde. Çünkü bir yemek lezzeti kadar göze de hitap etmesi lazım. Evde çocuklarımızı daha cezbedecek, daha alıcı hale gelecek şekilde. Bunlar tamamıyla kanalımda şuna dokunmaya çalışıyorum. Evde ablalarımızın, annelerimizin, eşlerimizin rahatlıkla yapabileceği veya ille de bir kadın olmasına gerek yok. Beyefendilerin de rahatlıkla yapabileceği yemekler bunlar. O yüzden çok zora kaçmadan gündelik, keyif veren, lezzetli olan yemekleri tercih edeceğiz. Zor olmayan. Benim için en önemlisi bu. Çünkü zor bir yemeği herkes videosunu çekip atar. Önemli olan basit, kolay, zaman, çünkü zaman çok önemli. Zaman almayan. Şimdi bu hazırlığımızı yaptık. Birazdan daha önceden dediğim gibi hazırladığım bir kıymam. Hani hazırladığım şey soğanda kavurdum. Hazır bir kıymam yani, hani öyle bir şey yok. Hazır aldığım, çektiğim, soğanda kavurdum bir kıymam var. Şimdi onu çıkaracağım dolaptan. Kat kat bir sistem yapacağım. Dediğim gibi daha önceden hazırladım. Soğanda kavurdum. Soğan ve sarımsaklı kavurdum. İçinde biraz pul biber, biraz kekik olan bir kıyma içi. Şimdi patateslerimizin üzerine gelecek şekilde kıymamızı döküyoruz.
Bir parça rendelenmiş havuç kullanıyorum. Evet. Yeterli. Şimdi tekrardan üzerine bir kat daha patates geçeceğim. Buradaki patatesleri aşağıdaki alt kattan daha az tutabilirsiniz. Yeterli. Bir parça tereyağı bırakıyorum. Yeterli. Üstüne Charleston biber. Böyle bir parça soğan tercih edeceğiz. Şöyle üçe böldüm. Bu taraftan da ince doğranacak şekilde. Çünkü çok dışa gelmesini istemiyoruz. Bir tane soğan bizim için yeterli olacak. Dediğim gibi bir yemeğin lezzeti kadar görseli de önemli. Evet, iki tane de orta boy domates üzeri için soyacağım.
Evet, bir parça tuz sebzelerimiz için. Baharat olarak bir parça biber, pul biber. Biraz toz biber. Şurada bir salçalı suyumuz var. Evet. Patates çok su çeken bir sebze olduğu için burada su miktarına dikkat etmemiz lazım. Bu yeterli. Evet. Yemeğimiz hazır. Birazdan üzerine yağlı kağıt ve folyo ile kapatıp fırına atacağız. Yaklaşık 35 dakika fırında pişecek yemeğimiz. Ondan sonra servise hazır. Yemeğimiz fırından çıktı. Patates oturtması çok basit, çok kolay. Herkesin evinde yapabileceği çok lezzetli bir yemek. Buyurun. Şimdiden herkese afiyet olsun.